Tarım Makinaları Satıyorum Bölüm 21. Bugünkü sevkiyatlarımız bağda kullanılan tarım makineleri üzerine olacak. İlk sevkiyatımız bağ arasında kullanılan 18 diskli ayarlanabilir bağ goblesi. Ürünümüzü aracımıza yüklemek üzere forkliftimiz ile alıyoruz. Bu sırada size biraz bağ goblesinden bahsetmek istiyorum. Goble bağ ve bahçelerde oluşan kesekleri parçalar. Yabani otları keser, toprak ile karıştırır. Toprak üzerine serpilen suni gübreyi goble yardımıyla toprak ile karıştırabilirsiniz. Aracımızı yükledik. İlk ürünümüz yola çıkıyor. Öğleden sonra ikinci sevkiyatımıza geçiyoruz. İlk ürünümüz Parlayan'ın yeni çıkardığı tekli Master Mower bağ dibi çapalama makinesi. Master Mower çapa bağların diplerindeki otları ve toprağı temizleyerek asmanın hava almasını sağlar. İkinci ürünümüz 4 tonluk 4 tekerli damperli çift ilaveli römork. Bu ürünümüzü de yüklüyoruz ve aracımız teslimat için hazır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beğenip takip etmeyi unutmayın.